Hala nereye gittiğimizi söylemedin Fatih.
Geziyoruz işte bebeğim.
Geziyoruz geziyoruz da Fatih, evden de aynı zamanda uzaklaşıyoruz. Oturalım bir yerde.
Bir kahve içip döneriz. Geçen şahane manzarası olan bir mekan keşfettim. Oraya seni götürmek istiyorum. Ama öncesinde arka koltuğa bak.
Bu ne?
Aç da gör.
Fatih? Ya sana inanmıyorum. Ya nereden aklına geldi?
Bayağıdır şapka takmıyordum. O halini de özledim.
<laughs> İyi takayım o zaman. Oldu mu?
Oldu.
Yakıştı mı söyle.
Çok yakıştı. Evet, çok güzel oldu.